Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz renklerimizle badem lif dediğimiz veya badem tekniğiyle ördüğümüz kare lif çalışması yapacağız inşallah. Ben böyle biraz soft renkler tercih ettim. Modelimizi gördüğünüz zaman dilediğiniz renklerle çalışabilirsiniz. Ayrıca bir tane beyazdan sonra elinize kalan artan parça ipleri değerlendirmek adına her sırada bir renk uygulayarak rengarenk çalışabileceğiniz de bir model olacak. Tığım her zamanki altı no bir nokta kırk milim. Sizler elinize yatkın iki ila sekiz numara arası tercih edebilir. Elim sıkı, liflerim sert oluyor derseniz mutlaka tığ numaranızı büyütüp iki, üç, dört kullanmanızı öneririm. Şimdi hemen malzemelerimizi kenara alıp modelimizin yapımına geçeceğim. Kanalıma abone değilseniz abone olarak beğeni ve yorumlarınızı destekte bulunabilir. Videolarımızı sosyal medya hesaplarınızdan gönül rahatlığıyla paylaşabilirsiniz. İlk olarak sarı rengimizle başlayacağım. Tığıma ipimi sabitledim. üç tane zincir alıyorum. İpimi fıstık boyutunda uzattım. İkinci zincirimi yuva olarak kullanıp dört dolgulu bir fıstık alıyorum. Tek fıstık yöntemi olacağı için bütün dolgularımızı dört dolgulu kullanacağım. Hepsini birlikte topladım. Tuttuğum ipimin içerisinden bir ilmek, ikisini bir kapatıp bir zincirle sabitledim. İpimi yine uzattım. Fıstığımızın tepesindeki yuvadan yine dört dolgulu bir fıstık aldım. İpimi doladım, kapatmadan alttaki ikinci zincir yuvamın içerisinden tekrardan ikinci fıstığımı alıyorum. İkisini birlikte topladım. Yine tuttuğum ipimin içerisinden bir ilmek, ikisini bir kapatıp bir zincirle sabitledim. Şimdi burada ipimizi kopardım. Her sırada ip koparacağız arkadaşlar. Bu birinci sıramız. Burası başlangıcımız. Şöyle üçgen şekilde bademimizi oluşturduk. Kopardığımız ipi işimin arka tarafından tığımı takıp bir tane ilmek alıp zincirle düğüm görevi yaptıktan sonra şöyle fıstık dolguları arasına çekip ondan sonra kalan fazlalıklarımızı keselim. Mutlaka çekme yapın, çekmeden kesmeyin arkadaşlar fazla ipimizi. Birinci sıramız tamam. İkinci olarak kırık beyaz ipimi alıyorum. Her rengin arasına bir sıra mutlaka beyaz yapacağız. Şimdi şöyle bademimiz, yukarıda bir tane fıstığımız var. Sağında bir yuva, solunda bir yuva. Sağ tarafındaki yuvanın başında şöyle tığımı sabitledim. Önce bir tane yine dört dolgulu tek fıstık. Tek olarak kapattım. Tekli fıstığın tepesinden bir fıstık.
İpimi doladım. Dipteki yuvadan tekrar biraz önce aldığım yuvadan ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapatıp yine burada bir tane badem oluşturduk. Arada bir tane sabitleme, bir tane de normal zincir. İki zincir alıyorum. İpimi doladım. Sondaki fıstığın diğer tarafındaki sondaki yuvadan önce bir tane tek fıstık tek olarak kapattım. Tekli fıstığın tepesinden bir fıstık. İpimi doladım. Dipteki yuvadan tekrar ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım. İpimizi burada kopardım. İkinci sıramızın sonunda iki tane bademimiz var. Alttaki yuvalı iki tane yuvamız var sağda ve solda. İkisine de birer badem yaparak ikinci sıramızı tamamladık. Şimdi yeşil ipimi alıyorum. Tığıma sabitledim. Bakın burada baştaki bademimizin başındaki yuvaya, birinci bademimizin başındaki yuvaya ipimi sabitledim. Şimdi burada yine dört dolgulu bir tane fıstık alıyorum. Tek olarak kapattım. Tekli fıstığın tepesinden bir fıstık. İpimi doladım. Dipteki yuvadan tekrar ikinci fıstığım. İkisini bir kapattım ve birinci bademimizi yaptık. Arada yine sabitleme zinciriyle beraber iki zincir. İpimi doladım. İki badem arasındaki biraz önceki zincir yuvamıza önce bir tane tek fıstık. Buraya da bir badem yapacağız. Tekli fıstığın tepesinden bir fıstık. İpimi doladım. Dipteki yuvaya tekrar ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım. İkinci bademimiz. Arada iki zincir ve sondaki yuvaya. Önce bir tane tek fıstık. Tek olarak kapattım. Tekli fıstığın tepesinden bir fıstık. İpimi doladım. Dipteki yuvadan tekrar ikinci fıstığı. İkisini birlikte kapattım. Bakın üçüncü sırada üç tane bademimiz var. Burada ipin içerisinde kırmızı karışmış, önemli değil. Şimdi yine beyazı alacağım. Dediğim gibi her renk arasında bir tane beyaz. Her sırada bir tane badem sayımız artıyor arkadaşlar.
Buradaki bademin başındaki yuvaya ve sonundaki yuvaya yapıyoruz. Ayrıyeten de ortadaki zincir boşluklarına yapıyoruz. Şöyle yine ipimi sabitledim. Burada hemen önce bir tane tek fıstık. Tek olarak kapattım. Tekli fıstığın tepesinden bir fıstık. Dipteki yuvadan tekrar bir fıstık. İkisini bir kapattım. Buraya bir badem. Arada iki tane zincir. İkinci bademimiz, üçüncü bademimiz ve son ipimizi kopardığımız yuvaya dördüncü bademimiz. Bu yani şu aradaki yuvalarla ve baştaki sondaki yuvalarla beraber dört tane bademimiz olacak. Bu sırayı tamamlayalım. Dördüncü sıranın sonuna geldim. Bakın arkadaşlar, burada dört tane bademimiz var. İpimi kopardım, iplerimi sakladım. Şimdi beşinci sıra. Bu ve bundan sonraki sıralar hepsi birbirinin tekrarı arkadaşlar. İlk baştaki yuvamıza ipimizi sabitleyip bir badem, aradaki zincir yuvalarına birer badem ve sondaki yuvaya bir badem. Tek olarak kapattım. Tekli fıstığın tepesinden bir, ipimi doladım. Dipteki yuvadan ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım. Arada iki zincir çektim bir yandaki yuvaya. Tek olarak kapattım. Tekli fıstığın tepesinden bir, ipimi doladım. Dipteki yuvadan ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım. İki zincir. Şimdi bu sırada da beş tane bademimiz olacak. Bendeki resimde modele göre on beş tane badem olana kadar bu şekilde artırma yapılmıştı arkadaşlar. Ben o kadar büyük yapmayacağım. Küçük minyatür bir çalışma yapacağım. dokuz veya on tane badem olana kadar artırmayı yapalım. Ondan sonra eksiltmesini, modelimizi kare haline nasıl getireceğiz o bölüme geçeceğim. Ben şimdi sekiz dokuz tane veya on tane ne kadar e, ufak bir parça artırmayı tamamlayıp eksiltmeye geçmeden önce sizlere nereden ölçü almanız gerektiğini veya modelimizin neresini yaptığımızı tekrar göstereceğim. Modelimizi dokuz fıstık dokuz badem olana kadar artırdık arkadaşlar. Bakın burada bir tane ile başladık. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şu an dokuz tane bademimiz var. Video anlatımı için yeterli. Ama kare lif yapmak isteyenler, belirli bir ölçüye sahip olmak isteyenler için buradaki badem sayımız on beş tane, on dört tane, on altı tane, kaç tane istiyorsanız o sayıya kadar devam edeceğiz. Baştaki yuvaya bir badem, aradaki zincir yuvalarına birer badem ve sondaki yuvaya bir badem olarak artırmaya devam edeceğiz.
Modelimizi şöyle üçgen tuttuğumuz zaman burası başlangıç noktamız. Şurası bizim bir kenarımız, burası da diğer ikinci kenarımız. Şimdi modelimizdeki badem sayılarını eksiltmeye başladığımızda yukarı üçüncü kenarımız ve şu şekilde dördüncü kenarımızda modelimize kare görüntüsünü vereceğiz. O yüzden e, model sayısını artırma yaptığımız zaman bakın şurada da dokuz tane fıstık var. Burada da dokuz fıstık var. Ortada da dokuz tane bademimiz var. Sizler kare lif için on beş bademe kadar artırma yaptığınız zaman bu sol kenarda, sağ kenarda on beş fıstık, solda on beş fıstık, ortada on beş badem olacak. Ondan sonra eksiltmeye başlayacaksınız arkadaşlar. Şimdi eksiltme işleminde de şöyle yine sırada gelen rengim beyaz, bir beyaz bir renkli olarak ilerliyorum ya. Normalde artırma yaparken buradaki baştaki yuvada alırken, kesme yaparken baştaki yuvayı bırakıyoruz. Direkt iki badem arasındaki zincir yuvasından başlıyoruz. Buraya bir tane tekli fıstığımı yaptım, kapattım. Tek olarak. Yine aynı şekilde bademimize tekli fıstığın tepesinden bir, alttaki yuvadan tekrar ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım. Arada bir veya iki zincir. Eli çok çok sıkı olanlar arada üç zincir yapsın. Diğer şekilde bir, iki zincir, iki zincir ideal arkadaşlar, yeterli. Ama dediğim gibi eli çok çok sıkı olanlar üç yapabilirler. Diğer şekilde gerek yok. Bir yandaki yuvaya geçtim. Önce tekli fıstığım, daha sonra tekli fıstığın tepesinden bir fıstık. İpimi doladım. Dipteki yuvadan tekrar ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım. Şimdi şöyle tuttuğumuz zaman dokuz tane bademin tam orta kısmında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir yuvası var. Sondaki yuvaya da yapmayacağız badem. Baştaki yuvaya da yapmadık. Sadece zincir boşluklarına yaparak sekiz tane bademi tamamlayalım. Sıramızın sonuna geldim ve sekiz tane bademimiz var arkadaşlar. Artık eksiltmeye başladık. Bakın kenarlarda birer tane bademlerimiz kalmış oldu. Şimdi sıradaki rengim yeşil. Yeşil rengimle baştaki bademimiz, birinci bademle ikinci badem arasındaki zincir yuvasına yine sabitliyorum. Şimdi buradan sonrasını yine aynı şekilde sadece zincir yuvalarına. sekiz tane bademimiz, yedi tane de zincir yuvamız var arada. Sadece yuvalara yine yeşil rengimizle bademler yaparak sıra sonuna geleceğiz. Her sırada bir tane bademimiz eksilecek arkadaşlar. Ta ki en son bir tane badem yapana kadar. Ondan sonrasında da son bitirdiğiniz bademin renginde, yani son sıranın renginde kenar oyasına devam edeceğim. İpinizi koparmayın. Son hangi renkte kaldıysa, beyazda kaldıysa beyazda.
Evet. İkinciyi de yaptım. Bakın sadece zincir boşluklarını. Burada ipi kopardım. Son yuva ve başlangıçtaki yuvalarımı asla almıyorum. Sadece aradaki zincir yuvalarına yaparak bir tane bademimiz kalana kadar devam edip kesme işlemini bitirelim. Her sırada renk değiştirerek böyle eksiltme işlemimizi tamamladık. Modelimiz kare görüntüsünü aldı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi burada son bitirdiğim rengimle kenar oyasına devam edeceğim. Sizler istediğiniz renk yapabilirsiniz. Burada son bademi yaptıktan sonra ipimi koparmadım. Buradaki bademin sol tarafındaki yuvadayım. Buradan şimdi dört dolgulu bir tane tek fıstık alıyorum. Tek olarak kapattım. Tekli fıstığın tepesine yine dört dolgulu bir tane tomurcuk fıstığı yapıyorum. Kapattım. bir, iki, üç zincir alttaki yuvaya inişimi yaptım. Arada iki zincirimi çektim. Yine bademin buradaki köşeden üç dolgulu bir fıstık alıyorum. Kapatmıyorum. İpimi doladım. Diğer bademin köşeden buradaki yuvasından, diğer yuvası zaten burada dipte kalıyor. Oradan almıyoruz. İkinci fıstığımı alıyorum. İkisini birlikte kapattım. Bu köşe noktasında tek olarak kalacak. Daha sonrasında ikili fıstıklarla devam edeceğiz. Şimdi yine ikili kapattığım yuvaya da dört dolgulu bir tane tomurcuk fıstığı. üç zincirimi çektim. Alttaki yuvaya inişimi yaptım. iki zincirimi çektim. Yine son aldığımız bademden üç dolgulu bir fıstık. Bir yandaki bademin yuvasından yine üç dolgulu ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım. Tekrar şimdi buraya yine dört dolgulu bir tomurcuk fıstığı. bir, iki, üç zincir alttaki yuvaya inişimi yaptım. Köşe noktasına kadar, bu kenarın bitimine kadar aynı teknikle ikili fıstıklar kapatıp üzerine iki tane pardon üzerine bir tane tomurcuk fıstığı, arada iki zincirle köşe noktasına kadar gelelim, dönüşü beraber yapalım. Birinci kenarımızı tamamladık. Bakın köşe noktasına kadar geldim. Şimdi burada sol taraf ikinci kenara dönüş yapabilmem için tam köşe noktasındaki bademin yuvasına dört dolgulu bir tane tek fıstık yapıyorum yine. Diğer köşede yaptığımız gibi başlangıçta. Tekli fıstığın tepesine de bir tane tomurcuk fıstığı.
Kapattım. üç zincir alttaki yuvama inişimi yaptım yine. Şimdi iki zincir, yine köşe noktasındaki yuvadan bir fıstık aldım, üç dolgulu. Bakın bir yandaki sarı ile beyazın arasındaki yuvaya denk geliyor. Buradan ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım. Şimdi yine tomurcuk fıstığı kapattım. bir, iki, üç zincir alttaki yuvaya inişimi yaptım. Tekrar iki zincir, en son aldığım dipteki yuvadan bir fıstık, üç dolgulu. İpimi doladım, bir yandaki yuvadan ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım. Bu şekilde diğer köşe noktamıza kadar geleceğiz. Buradaki fıstıklarımız düz zaten. Bu kenardakiler de düz. Şurada yine çapraz fıstıklar, yani arada boşluk olarak bademlerimizin köşe noktalarından alarak bu kenardaki gibi dört kenarımıza kenar oyasını tamamlayacağız. Köşe noktalarında mutlaka önce bir tane tek fıstık üzeri tomurcuk fıstığı yaparak buradaki ve buradaki gibi dönüşümüzü sağlamak zorundayız. Yoksa kastırma yapar kenar oyamız arkadaşlar. Şimdi şöyle daha öncesinde yapmış oldum. Kenar oyasını tamamladım. Bir tane modelimiz var. Bunun tamamlamasını videodan sonra yapayım artık kenar oyasını. Bakın kare lif de yapsanız, bebek lifi de yapsanız gerçekten kenar oyasıyla olsun, görüntüsüyle olsun çok güzel ve gösterişli bir model, yapması bir o kadar kolay. Elinizde kalan artan ipleri değerlendirmek adına da gerçekten uygun bir model olduğunu düşünüyorum. Ben küçük olarak çalıştım. Hem Ramazan'dan dolayı videolar uzun olmasın, boğaz kuruluğu oluyor haliyle anlatımda zorlanmamak adına. Hem de sizler farklı yerlerde kullanmak isterseniz, tutacak yapmak isterseniz dekoratif amaçlı, bebek lifi yapmak isterseniz sadece şuradaki artırma sayısını e, yükselttiğiniz kadar kare lifte olsun, tutacakta olsun veya bebek lifinde olsun tekniğini, yöntemini gösterdim. Artırma sayısını siz kendi istediğinize göre yaparak gerçekten kare lif olarak çok güzel bir model olacak. İlerleyen zamanda bir tane yapıp sizlerle de paylaşmak isterim. Bir videomuzun ve modelimizin daha sonuna geldim. Sürçülisan ettimse affola. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.